Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sağ olsun.
Teşekkür ederim. İsimler neydi?
Kürşat Ali.
Ali Ekber.
Ne zamandan beri Çağrı Merkezi'ne geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yani Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu.
Bir yıl. Çağrı Gençlik Merkezi faaliyetleri hakkında düşünceniz nedir?
Hani iyi Hüseyin hocamız Yerine getiriyor.
Güzel.
Hüseyin Hocam bize güzel dersler veriyor.
Alt katta pimpon masası var. Aralarda da
Langırt var,
Oyun alanları var zaten burada.
Zaman geçiriyoruz
Çok güzel.
Dersler işliyor.
Evet. Dernek hocası eğitim ve tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok güzel, katkılı oluyor.
Güzel oluyor. Verimli oluyor. Bize şey de yapacak. Şimdi bu hafta biz
Program.
Yarışma.
Okullara da gittiğimiz için bize okulda bize yardım etsin diye özel programlar hazırlıyor.
Özel programlar.
Sağ olsun hocam.
Bayağı katkı sağlıyor.
İsmin neydi?
Hüseyin Ali.
Hüseyin Ali, ne zamandan beri geliyorsun Çağrı Gençlik Merkezi'ne?
2 haftadır.
2 haftadan beri geliyorsun. Çağrı Gençlik Merkezi faaliyetleri hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor zaman yani burada?
Zaman çok iyi geçiyor. Arkadaşlar olsun, ders işlemek olsun, çok güzel şeyler öğreniyoruz.
Peki ne yapıyorsunuz burada?
Burada Kur'an okuyoruz. Şialık hakkında bilgiler alıyoruz. İmamlık hakkında falan.
Dinimizi öğreniyorsunuz.
Dinimizi öğreniyoruz.
Peki derneğimizin bu Çağrı Merkezi derneğimizin hocasının eğitimi ve tutumu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Güzel mi?
Evet, yani bizi eğlendirmek olsun. Mesela aşağıda masa tenisi, dart, burada istediğimiz tüm oyunlar var. Her imkan var
Derslerde size güzel bilgiler veriyor, kitap okuyorsunuz, diksiyonunuzu da geliştiriyorsunuz. Ne zamandan beri Çağrı Merkezi'ne geliyorsun?
Yaklaşık 1,5 ay oldu.
1,5 ay oldu. Çağrı Gençlik Merkezi faaliyetleri hakkındaki düşüncen nedir?
Burada hep Ehl-i Beyt'le ilgili de kitap okuyoruz. Ehl-i Beyt'i
Dinimizi öğreniyoruz. Peki dernek hocasının eğitim ve tutumunu nasıl değerlendiriyorsun? Hocanın hakkındaki düşüncelerin ne? Size olan...
Hocam bize bir hoca değil, arkadaş gibi davranıyor. Bizde hep şakalaşır, bir de bize hep örnek şeyler verir. Hep bize yardımcı olacak kaynaklar sunar.
Ne zamandan beri Çağrı Merkezi'ne geliyorsun?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Peki bir yıl içinde neler yaptınız Çağrı Merkezi'nde?
Kur'an öğrendik, dinle alakalı şeyler öğrendik. Büyüklerimize saygılı olmayı öğrendik, anne babanın değerini öğrendik. Hazreti Ali ile imamlarımızla, peygamberlerimizle ilgili şeyler öğrendik.
Peki Çağrı Merkezi faaliyetleri hakkında düşüncen nedir? Neler yapıyorsunuz burada?
Burada türlü türlü oyunlar oynuyoruz, dersler işliyoruz, kitaplar okuyoruz.
Peki dernek hocasının eğitim ve tutumunu nasıl değerlendirirsin? Hocanla arandaki bağ, arkadaşlarınla olan.
Hocamla aramdaki bağ çok iyi.
Size iyi davranıyor.
Evet, Hüseyin Hoca'yı da
Ne zamandan beri Çağrı Merkezi'ne geliyorsun?
Bir yıl oluyor.
Bir yıl oluyor değil mi? Peki Çağrı Gençlik Merkezi faaliyetleri hakkındaki düşüncen nedir? Neler yapıyorsunuz burada?
Güzel oluyor.
Hangi oyunlar oynuyorsunuz yani?
Langırt oynuyoruz. Sonra masa tenisimiz de var. Üst katta da çeşit çeşit zeka geliştiren kutu oyunlarımız var.
Zeka oyunları var.
Evet.
Peki dernek hocasının eğitimi ve tutumunu nasıl değerlendiriyorsun? Hocanla olan bağın, arkadaşlarınla hocanın arasındaki bağ.
Güzel oluyor. Güzel oluyor. Yani diğer öğretmenler nazaran bize daha iyi davranıyor burada. Şey hiç kızmıyor. Bir şey yaptığımızda anlayışla karşılıyor.
Dinimizi öğretiyor değil mi?
Evet.
Kitaplar okuyorsunuz burada.
Evet, güzel.
İleride geçmişinize güzel yatırımlar yapıyorsunuz. Anne babanıza saygı, büyüklerinize saygı, küçüklerinize sevgiyi öğreniyorsunuz burada. Peki arkadaşlarına, dışarıdaki arkadaşlarına tavsiye ettin mi? Edecek misin?
Ettim. Çoğusuna ettim. Gelmeyi de düşünüyorlar.
Gelmek isteyen arkadaşlarım olur mu? Zaten gün geçtikçe ben de bakıyorum, dikkatimi çekiyor, sayılar artıyor.
Artıyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hocam çok güzel şeyler duyduk. Çocuklarla röportaj yaptık. Çağrı Gençlik Merkezi hakkında bilgi almak istiyoruz sizlerden. Neler yapıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim, Çağrı Gençlik Merkezi'ni biz geçen yıl Mart ayında açılışımızı yaptık.
Evet.
Burayı kurmamızdaki hedefimiz, amacımız, gayemiz çocuklarımızı, gençlerimizi, biliyorsunuz ahir zamandayız. Çok sıkıntılı bir dönem, kötü bir zaman ve çocuklarımıza eğer sahip çıkmazsak, ellerinden tutmazsak Allah muhafaza bin bir türlü yola sapabilirler, istemediğimiz sonuçlara varabilir.
Evet. Kötü bir zamandayız.
Bu kaygıdan dolayı çocuklarımıza güzel bir, temiz bir gelecek hazırlayabilmek adına bir sloganımız oldu.
Allah razı olsun. Evet.
O da temiz nesil, temiz gelecek sloganıyla yola çıktık.
İnşallah.
Böyle bir dernek açtık. Bu eksikliği hissettik şehrimizde, Iğdır'ımızda.
Evet. Evet.
Çocuklara yönelik bir faaliyet maalesef yoktu. Çocukların rahatça gelip eğleneceği, güleceği, öğreneceği, her zaman söylediğimiz gibi eğlenerek öğrenelim. Bu mantıkla, bu felsefeyle burayı kurduk.
Evet.
Çağrı Gençlik Merkezi gördüğünüz gibi Vali yolunda açtık biz burayı.
Evet. Çok güzel bir konumda.
Vali yolu, evet, konumu çok iyi. Vali yolu defterdarlık karşısındayız.
Evet.
Her gün haftanın 6 günü burası açık. Öğlen açılıyor, 1 gibi açılıyor. Akşama kadar burası açık. Şimdi içeriği de gezdireceğim sizlere. Neler var neler yok yakından anlatacağım. Birlikte gezelim.
Tabii hocam.
Şimdi burası, çocuklar burada oynuyorlar. Baktığınız gibi biz yaklaşık çocuklarımızın gelişimi için 15 çeşit hafıza oyunu aldık.
Evet.
Odaklanma problemleri olanlar için, zeka problemi yaşayanlar için. Çocuklar buraya geliyorlar, hem oynuyorlar hem öğreniyorlar. Kitaplarımız var, böyle göstereyim ben size.
Evet, çok güzel görünüyor.
Kitaplığımızı, çocuklara yönelik kitaplarımız var.
Dini kitaplarımız var, dünya klasiklerinden var, romanlarımız var, bilim adamları, tarih kitapları, psikoloji kitapları, felsefe kitapları, yani aklınıza hangi tür kitap geliyorsa burada. Mesela çocuklara biz burada ilk kuruluşumuzun başlangıcında hızlı okuma ve anlama ve hafıza geliştirme teknikleri kursu verdik.
Evet.
Hakeza dil kursları başlattık. Çeşitli farklı diller üzerine kurslar başlattık. Yanı sıra çocukların özellikle bugün toplumumuzun en büyük eksiği olan okuma kültürü yaygın olan bir toplum değiliz. Bundan yola çıkaraktan çocuklukta insan, hani atasözümüz vardır, ağaç yaşken eğilir diye. Bu ağaçlarımız, fidanlarımız güzel meyve verebilsinler diye biz de bunları sulamanın peşine girerekten her gün kitap okuma etkinliği düzenledik. Günlük yarım saat kitap okuduk birlikte. Hangi kitabı okurlarsa okusunlar sorun değil. Önemli olan kitap okuması çocuklara. Dergi mi okuyorsun, gazete mi okuyorsun, dini kitap mı okuyorsun, bilimsel mi okuyorsun, roman mı istiyorsun fark etmiyor. Her gün geldiler, kitap okuduk birlikte. Akabinde hemen hızlı okuma ve anlama üzerine, hafıza geliştirme teknikleri üzerine yine derslerimiz ve kurslarımız devam etti. Gençlerimizle böyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Oyunlar oynayarak, eğlenerek böyle gezelim isterseniz. Buraları tanıtalım biz size. Gördüğünüz gibi bakın burada çocuklar satranç oynuyorlar.
Evet, şimdi güzel bir zeka oyunu yani.
Güzel bir zeka oyunu. Satranç birçok şeye faydası vardır. Yani satranç çok güzel bir oyundur. Hem çocukta konsantrasyon yani odaklanma problemini yenmesine vesile oluyor. Şöyle de gösterelim. Bakın oyun çeşitlerimiz burada da var. Oyun çeşitleri çok, yani tek tek bunları sayarsak bitiremeyiz. Çünkü çok fazla oyunumuz var. Ders odamızı da gösterelim. Burası bizim ders odamız. Çocuklar eğitimlerini burada alıyorlar. Eğitim aldıkları zaman, sohbetlerimiz olduğu zaman burada çocuklara anlatıyoruz, öğretiyoruz. Projeksiyonumuz var, yansıtıyoruz dersleri. Çocuklar görsel olarak, işitsel olarak alıyorlar.
Film de izliyorsunuz burada.
Film de izliyoruz. Çocuklarla bazen sinema keyfi yapıyoruz. Hamdolsun Allah, işleyişimiz güzel gidiyor ve günden güne de çok şükür sayımız artıyor.
Daha da iyi olacak Sayı da artıyor.
Aynen. Aşağı katımızda yine oyuna yönelik çocuklarımızın eğlenebilmesi için hazırladığımız bir bölümdür. İmkanlarımız kısıtlı olduğu için şu anda sadece 3 tane oyunumuz var. İşte masa tenisidir, langırttır ve dart oyunu. Bu üçü var şu anda.
Yavaş yavaş çoğalıyor.
Daha fazla oyunlar almak istiyoruz. Daha fazla şekilde çocuklarımızı cezbetmek istiyoruz. İnşallah burada da söz ailelerde. Aileler destek olursa, insanlarımız inşallah desteklerini ulaştırırsa bizlere, o zaman daha güzel donatırız ve Allah'ın izniyle Unutulmuş olan çocuklarımıza sahip çıkarız.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sizden de inşallah.